Korktum sana bir şey olacak diye.
Bana bir şey oldu zaten Sare. Senin bu yaptığın hareket var ya, benim yediğim kurşundan daha ağırdı. Biliyor musun?
Salih. Salih ben çok zor zamanlar geçirdim. Salih çok çok kafam karışıktı benim. Ödüm koptu sana bir şey olacak diye bak. Toparlayabiliriz. Toparlayabiliriz. Ben altınları bozdurmadım. Tamam mı? Hepsini vereceğim sana. Hepsini.
İstemez Sare. Kalsın altınların. Hatta şöyle yapalım. Sen bu yüzüğü de al. Bozdurur bozdurur harcarsın.